Bak abicim ben hafızım. Benim annem hoca. Ben Arapça da okuyorum. Benim annem AK Parti'ye oy veriyor. Kadın diyor ki AK Parti'den önce din böyle değildi. Yozlaşmış değildi. AK Parti geldi, herkes başörtülü oldu ama artık başörtülü olmanın anlamı yok. Eskiden neydi? Başörtüyü takarsın sen dindardın. Şimdi başörtüyü takıyor. Başörtülü mü değil mi belli bile değil. Abicim adam AK Parti milletvekili oluncaya kadar sakalı uzatıyor. Karıya türbanı giydiriyor. Sonra AK Parti milletvekili oluyor. Paraları alıyor cebe. Karı da türbanı çıkartıyor. Adam da sakalı kesiyor. Böyle iş olur mu ya? Biz Türkiye gibi cennet bir coğrafyada yaşarken fakirliğin de en dibini yaşıyoruz. Bu cennet coğrafyada. Niye böyle? Bizim Avrupa'dan ne farkımız var? Biz onlardan coğrafi olarak, turizm olarak, sanayi olarak daha da iyi olabiliriz. Ki coğrafi olarak daha iyiyiz. Turizmimiz daha iyi. Abicim Pakistan'da reklamları yapılıyor. Reklamları. Türkiye'de vatandaşlık almanın dondurma satar gibi vatandaşlık satıyorlar.
Varsa bir giderim ben ölümüne girerim, ölüne bile girerim, hadi ölüme giderim. Gücüne giden o zaman evine bir dönsün, cebi para dolan hele bir özüne dönsün.